Asgari ücret Tespit Komisyonu 15 kişilik heyetiyle 10 Aralık'ta bir araya geliyor. Asgari ücretin ne kadar olacağı hakkında çeşitli rakamlar konuşuluyor. Peki Diyarbakırlılar asgari ücret hakkında neler düşünüyor? Peki olacak ne kadar olsa kurtarır?
Vallahi hiçbir şekilde kurtarmıyor. Vallahi geçim yok. 10 milyar kira.
Merhabalar, kısa bir sorumuz olacaktı. Size sordum. Önümüzdeki günlerde asgari ücret fiyatları belirlenecek. Ne kadar olsa bu şartlarda
Ya da 20 olsa yeter, 25 olsa yeter. 25 olsa yeter, 25.
25 kurtarır mı bu şartlarda?
Ha, Ya ne geleyim muamelat zaten.
20 lira ne geliyor?
E ne yapsın?
He?
Ne yapsın? Ya zaten onun Onun hakkı 35'tir.
En az 50, en az. 50, 50.
İşte umudunuz olmadığı için mi o 25 diyorsunuz?
Ha diyoruz ama ne gelse kardır. Ama hakkı 35'tir. Şimdi eskide asgari ücret mesela çalışanların iki katıydı emekli. Şimdi tam tersine olmuş.
Emekli misiniz?
Ben daha yeni emekliyim oğlum. Ama bir şey gelmiyor. Ben hiç kulak asmıyorum ona. 12 bin lira ne geliyor? Sigara parası. Ama olsa iyidir. Yani hakaret oluyor ha. Emeklilere hakarettir. Gerçekten hakaret. İnşallah düşünürler. Yöneticiler ne diyorsa o olacak. Yapacak bir şey değil. Öyle değil ki.
50 bin.
50 bin.
<laughs> Ola 50 bin.
Ne kadar olsun sizce?
50 bin olsa iyi olurdu.
Asgari ücret ne kadar olsa kurtarır önümüzdeki günlerde?
Asgari ücret.
Evet, önümüzdeki günler toplanıyor.
45 ile 50 arası olması lazım. Emekliler niye bahsetmiyorlar? Ben emekliyim. Biz çalışırken bize ne geliyor da emeklilere aynı yansıyordu. Aynı geliyordu. Şu anda 12 bin lira, 15 bin lira ben maaş alıyorum. Çalışana ben fazla demiyorum. Çalışan hakları vardır. Niye 50-60 bin lira alıyor? Niye biz 10-15 lira para alıyoruz? Bu sisteme ne diyeyim ben bilmiyorum ki. Ya haksızlıkın hasosu. Yani bu kadar da olmaz. Yanlıştır. Ya beni idam etse de budur. Yani bu budur. Yani Türkiye gitmiş. Ben öyle biliyorum.
Çok sinirlisin dayı ya.
Ya ben haklıyım. Ben haklıyım çünkü 60 milyon maaş alacağıma 15 milyon maaş alıyorum. Niye? Değil mi?
Nasıl geçiniyorsun dayı?
Çocuklar bana yardım etmezse ben hayatta kimse geçinmez. Bu asgari ücretler, bu hele emek parası hiç kimse bahsetmiyorlar. Ya emekliler çalışmışlar, prim yatmışlar. Öyle değil mi? Niye 12 milyon maaş veriyorlar? Sarayda niye 300 milyon maaş veriyor? Bir de halkın parasıyla masraf ediyorlar. Helaldir acaba?
30 da kurtarmaz.
Günlerde asgari ücret fiyatları belirlenecek. Ne kadar olması gerekiyor sizce bu şartlarda?
Valla 35-40 da olsa azdır.
Peki şu an Diyarbakır'da kiralar 18-20 bini aştı. Bu
Ben 50 bin lira veriyorum. Benimle oğlan 50 bin liradır kira.
Kira mı?
Tabii.
Ben aylık alıyorum. 2 milyon da kendi evim üstüne bırakıp veriyorum. 29 sene ben prim verdim bu devlete. 29 sene verdim. Bir ev 30, 25 milyon, bir evde 30, 42 milyon. Ya. Allah sonumuzu hayra çevirsin. Ya.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Asgari ücret fiyatları belirleniyor.
Nizanim.
Kurmancı?
Asgari ücret zêde bira çêke.
Biraz çıkası beş boyu bana ki çıkaz ancak xılas biki.
Anca 20 milyar, 30 milyarî.
20 bey xılas biki sen.
Nake jî, hindik jî.
Sıfat.
Gere hîn bide. Wanî nabe, hiç nabe. Hiç. Kabul etmiyorum.
Kirayê de ne jî mala xwe.
Kirê pere tune, na heqê nakî tune. Bikirra manî dibe.
Kirayê çi qasî didin?
Kirê axir tune, baş îdareyê.
Sıfat.
<laughs> Rê wele. Anî bû.
Kurtaranı soruyoruz.
Valla ben bir emekli olarak konuşmak istiyorum. 30 bin bile azdır. Ama Türkiye şartlarında şöyle 25-28 olması çok uygun olur. Çok uygun olur ve gerekli yani. İşçiler, emekliler, asgari ücretliler çok aç sefil, perişan bir haldeler. Bunun bir çözüm gelmesi lazım. Bunu başbakanın, pardon reisin, cumhurbaşkanı düşünmesi lazım. Yeter. Milletten gına geldi artık. Tuz kokmaya başladı. Emekliyi, işçiyi, zavallı, hele hele asgari ücreti düşünmesi lazım. Ha şartlar pek müsait değil ama yani fuzuli harcamalar engellense, sağda solda yapılan çarçurlar engellense, biraz da tedbirler alırsa. Bak Suriyeliler yavaş yavaş gitmeye başladı bugün, biliyor musunuz? Bugün Halep'e yakın 500 bin insan gidiyor. Hiç olmazsa onlara harcadığın parayı emekliye ver, işçiye ver ya. Sizin gibi insanlara versin. Yazık bak. Ayakta hizmet ediyorsunuz. Para kazanmak, geçimi sağlamak için. Bunlar çok önemli.
Vallahi 30'dan aşağıya kurtarmaz. Ya bir kira 25 milyar. Bir kira 25 milyar. 20 milyar, 25 milyar. Doğalgazı, aidat. Ha 30 milyar.
Hı. Peki bu şartta emekliler daha az düşük bir miktar alıyorlar.
Ne yiyecek?
Tek kişi çalışan nasıl yapacak bu şartlarda?
Sürünür gider. Ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz. Devlet bunu düşünmesi lazım. Öyle de öyle değil. Düşünmekten sonra ben sen ne yapabilirim?
30 liradan aşağıya olmaz ki. Bir kira olmuş 20 milyon. En düşük. Adam nasıl geçinecek? En az 30 kağıt.
Peki şu şartlarda 22 bin 24 bin arası bir şey düşünülüyor. Kurtarır mı?
Boş. Boş. 30'dan aşağı olmaz. Tamam ablam, başım üstüne.
Ne kadar olmazsa kurtarır acaba?
Valla önemli olan enflasyonun olmaması. Asgari ücret anlam ifade etmiyor ki. Enflasyon düşük olsun ki asgari ücret bir şeye yarasın.
Peki dün açıklanan enflasyon %2,5 resmi rakamlara göre arttığı söyleniyor.
He.
Bu şartlarda ne kadar kurtarır bir asgari ücret?
Evet. Valla asgari ücreti 35'ten aşağı kurtarmaz. Ama emekliyi de 60'tan aşağı kurtarmaz. Yani Bakalım enflasyon olursa asgari ücretin bir anlamı ifade etmiyor ki. Yine tırmanacak, yine fayda etmez. Bakalım artık Allah'a kalmışız. <laughs> İşimiz Allah'a kalmış.
Size de soralım. <laughs> Teşekkür ederim. Asgari ücreti soruyoruz. Ne kadar kurtarır acaba?
Ha?
Asgari ücret ne kadar olursa kurtarır sizleri?
25.
25 kurtarır mı peki?
Kurtarır mı? Evleri varsa kurtarır. Ev yoksa kurtarmaz.
En kötü 40 milyar. En kötü 40 bin TL ama zannetmiyorum 40 bin TL yapalım.
Peki ne kadar düşünülüyor yapılması?
Ne kadar düşünülüyor? Yani muhtemelen en fazla ne kadar yapabilirler ki? Bir 24 bin, şu an 17 bin 2 lira değil mi?
Evet.
24 bin en fazla taş çatlasa, o da hani açlık sınırının da altında. Şu şartlarda açlık sınırının altında. Enflasyonla beraber gelecek yıl daha da berbat olur durum diye düşünüyorum.
Size soralım.
Bence zam yapmasın.
Ne yapsınlar peki bu durumda?
<laughs> Fırsatçıları tutsun. <laughs> Yani kira aynen.
Hı hı. Denetimleri mi sıkılaştırsın bu konuda?
Kiralar falan. Zaten kira 15 yani. Yani fırsatçılar falan denetim yapsın yeter.
Zam yapmaya gerek yok.
Gerisi <laughs> boş.
Önümüzdeki günlerde asgari ücret belli olacak. Ne kadar olmasını öneriyorsunuz?
35. Bir Kıbrıs'tan daha, yani Kıbrıs 35 olduğuna göre bence 35'ten aşağı olmamalı.
Peki 20 bin lira gibi bir civar düşünüyor. Kurtarır mı peki?
Hayır, kesinlikle kurtarmaz. Kesinlikle kurtarmaz diye düşünüyorum. Hele de çocuk varsa, kiradaysa, olmasa bile 20 bin lira bence kurtarmaz. Teşekkür ederim.
Size soralım. Sizce ne kadar olması gerekiyor şu şartlarda?
Şu şartlarda eşimin dediği gibi en aşağı 35'in olması lazım. Yani çünkü ekonomik şartlar, göstergeler hepsini yan yana getirdiğimiz zaman yani yaşam insanlar artık yaşamıyor. Yani ekonomi şu an gündem olmuş da yapılacak başka bir şey var mı? İstiyoruz. İstiyoruz. En aşağı yani insanların insanca yaşayabileceği bir değerde olması lazım. İnsanlar şu an açlık sınırı, yoksulluk sınırı, biz neredeyiz? Yani insanların istemleri bu yönde. Benim de istemim bu yönde. Teşekkür ettim. İyi çalışmalar.
Çıkabe?
Eri. Niha ki hevdet seni bila çıkas bir asgari ücret.
35. 35.
Sizce kurtarır mı peki bu şartlarda?
35.
Mesela şu an 24 gibi bir fiyat konuşuluyor en fazla. Hani bu şartlarda insanlar geçinebilecek mi ya da Diyarbakırlar geçinebilecek mi onu soralım.
Yani sadece Diyarbakır değil, hiç kimse geçinemez. 35 daha az olur ama 24'e göre yine daha iyi. Tabii gönlümüz 40-45'ten yana ama olmaz. Olacağını düşünmüyorum.
3000 bibe xilas dikin.
Peki niha rewşa aborî çawa ye vê de?
Valla jiyan gelek zor bûye. Zor zehmet bûye bi rastî. Lê feqet xort rastî hiç zî tuneyê. Yani kar tuneyê xort hemû sokağa da digere. Ewa bigere piskirik derdixin. O bira Devlet dest xwe bav ji van xorta îş bidin. Ev maaşa wan zî 30,000 kêmtir nabe yani.
Önümüzdeki günlerde asgari ücret belli olacak. Ne kadar olması sizi kurtarır?
En az 30 bin. En az. Bu şartlarda 30 bin de kurtarır.
Ücret önümüzdeki günlerde belli olacak.
Ne olur zaten aciz, ne kadar olursa olsun aciz, ne yapar?
Önümüzdeki günlerde asgari ücret belirlenecek. Ne kadar olsa bu şartlarda kurtarır, onu soruyoruz.
Ne kadar olsa kurtarır.
Kurtarır mı?
Evet.
Mesela ne kadar olursa şu an şu şartlar iyi mi şu?
22 olsa kurtarır.
Koşullar iyi mi peki şu an?
Tabii.
Herkes geçinebiliyor mu?
Tabii. Herkes geçiniyor. Yeter ki kanaat etsin.
Asgari ücret bime çıkaz.
Ya ama biraz asgari ücret 30 milyar zede bu ma.
3 milyar ve خلاص biki.
Geri halas ne ki şava halas ki. İnsan ekri ancak kim beki yani. Bak hendiki yani vallahi vatandaş.
ولا بيجي نظامي جوات بيرسن بلا çıkaz be.
Yani o fikra غابن هلا جار.
Mesela sehir ancak خلاص.
<laughs> E tamam biraz ısıtma. Hadi hadi rahat yok.
Sorumuz olacak, önümüzdeki günlerde asgari ücret belirlenecek. Ne kadar olursa kurtarır bu şartlarda?
Bence böyle devam etsin. Zaten gidenler gidiyor yani. Toptan hepsi beraber gitsinler yani. Kurtarır mı? Ya tamam. Yani böyle devam etsin yani. Ne yani verecekleri nedir asgari ücretin? Ne verecek?
Şu şartlarda en fazla 22 bin ya 20.
Ya en azından bir 30 olması lazım yani. Yoksa kurtarmaz. Aynı şekilde yani. Diyecek başka bir şey yok.
Peki şu an Diyarbakır'da kiralar da aldı başını 18-20 bin bir kişilik asgari ücreti yetinen biri, alan biri nasıl geçinecek?
Ancak 3 kişi, 4 kişi bir evde çalışsalar dışarıda kalmazlar. Yoksa dışarıda kalırlar. Yok. Öyle yani. Yapacağım başka bir şey yok. Ne kadar desen de kendi bildiklerini yaparlar. Halk ölmüş mü, kalmış mı? Onların o kimsenin umurunda değil yani. Kendi işine bakarlar onlar.
Teşekkür ederim. Nerede asgari ücret belirlenecek? Asgari ücret ne kadar olsa bu şartlarda kurtarır? Bunu soruyoruz.
Yani asgari ücret yani 25'in altında olmaması lazım ama gerçekten hani 30 altında olması lazım ama yani bellidir 23-24 civarı yaparlar kesin.
Peki bu şartlarda 23-24 bin kurtarır mı?
Kurtarmaz zaten. Hani enflasyonu biliyorsunuz, her gün bir şeyler zam oluyor. Sene daha da şeyler zam olacak. Zaten Türkiye'nin kaderi asgari ücrete bağlıdır. Asgari ücret zam oldu mu daha her şey fırlar zaten. Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi akşamlar.
En az 30 bin olması lazım. Ya 30 bin ya da altında yokuz. Şöyle bir şey, yani yoksulluk sınırı, açlık sınırı, Türkiye İstatistik Kurumu da açıklıyor ki biz ona güvenmiyoruz. O Tayyip Erdoğan'ın İstatistik Kurumu, onun için kurulmuş bir kurum. Onun beyanları doğrultusunda rakamları ortaya koyuyor ama sonuçta bir de bu sokağın enflasyonu var. Sokağın alım gücü var. Gerçek alım gücü ne kadar çok diplerde olduğunu biliyoruz ve insanlarımız gerçekten yoksul, aç ve alışveriş yapamıyorlar. Pazarlarda insanlar bir poşeti dolduramıyorlar.
Yani 1 kilo alan yarım kilo alıyor. 2 kilo alan 1 kilo alabiliyor ancak şu anda alım gücü bu kadar düşmüş. O nedenle en az 30 bin lira olması lazım. Ve 3 ayda bir de mutlaka yenilenmesi lazım.